Arkadaşlar, bugün sizinle beraber bu ay lan tekrar git. <laughs> Oyundan çıktı. İnşallah ayarlar aynıdır çünkü ayarı oh sesle müzik kapalı. Arkadaşlar müziği kapattım çünkü benim konuşmamı engelliyor ve bugün sizinle bu oyunu tanışacağım. O değil lan. Çok oyunculu oynayacağız. Rastgele diyelim ve geçelim oyuna. Hadi bakalım. Geliştirme yapacak mıyım? Dur. Bunu yapayım. Tamamdır. Biraz da şuradan cips alayım. Arkadaşlar avucunuzu yalayın. Bir taraflarınız şişmesin. Şişmenizi istemiyorum. Allah Allah. Cidden olmazına. Puç. Neyse de o. Tövbe. Değil. Değil. Hadi değil. Böyle diyeyim. Bu silah, o silah niye almadın kız? Sistem olamazsın sen. Sen kimsin lan? Oha, 6 kere ölmüşüz. Adamlar 9 kere öldürmüş. Değişme ağzınıza. Sıçarım ağzınıza oğlum. Çıkma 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 baba. Pat! B b b b çık çık baba b b b b çık çık baba b b b b baba. Mal.
Mal. Mal. Mallarsınız. Mal mal. Mallar mısın? Mal. Tozu dumana attım, baba geldi. Çık çık baba geldi. Oh yeah. <laughs> Nasıl da öldüm? Oh. Arkadaşlar nasıl da öldüm ama mükemmel öldüm değil mi? Allah kahretsin bir de bir de. Kazanç. Aa, kazanmışız öyle. 13 kişi ölmüşüm. İyi midir? İyi midir be? Neyse. Bu videoda burada son olsun artık. Çok uzun bir şey olmadı ama göre ne yapalım, bu kadar yetti menzil. Menzil bu kadar yetti menzil. Bu videoda burada biter. Hepinize bay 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 bay.